Arkadaşlar, burada Erdem 36 var. Burada Brawl Stars oynayacak. Kazanırsa ona tabii hiçbir şey yapmayacağım. Yenilirse tuzsuz suyu yiyecek. İçecek. Şimdi arkadaşlar şurada etkinlik seçiyor. Tek hesaplaşmam. Kaybedersen görürsün he. Hadi bakalım. Bu da bir YouTuber arkadaşlar, biliyorsunuz. Kazanabilirse.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hadi Erdem.
Ben öldüm.
Ölecek miyim? Hadi.
Hadi Frank Frank.
Sen koş biraz da. Hı?
Yes.
Evet arkadaşlar, Erdem kasacak mı? Hesaplaşmada kaldım. Hadi Erdem. Yapamazsan da o tuzlu suyu içeceksin maalesef.
Ama buraya getireceğim. Burada bir sürü bomba var. Bomba hazırladım.
Hadi. Yaparsan adamsın.
Tek mi kalmış?
Evet.
Bırak kaçıyor ya.
Tek hesaplaşmadasın ya. Hadi.
Ve kazanan Erdem Pro.
Evet. Evet arkadaşlar. Tuzlu suyu içemedi. İçmedi. Ben içmesini bekliyordum. Ama içmedi. Bak şimdi gülümse. Gülümse. Ve arkadaşlar bay bay. Erdem 36 kazandı.